Ege iyiyim.
Ege tuhafiye giyim mi?
Ha.
Giyim ne?
Senin giyim.
Oraya geç. Kale içi tuhafiyeler Caddesi.
Şirket adresi neydi? Kale içi.
No 24.
Hocam biz bunu tekrardan mı açıyoruz?
Evet, tekrar açıyorsunuz. Çünkü ayrıca bu açtığımız firmada bakalım var mıydı? Kimlik bilgileri vesaire tanımlanmış mı?
Denizli Merkez.
Bunları tanımlayalım.
Ne oldu? Denizli Merkez kapısına göre
Evet.
Ne diyor kale içi?
herkes.
Tamamlayamayan varsa bekleyelim.
Bu şeyleri nasıl yapacağız?
Kale içi Tuhafiyeciler Caddesi, No 25 Denizli.
Ekibi kaydet.
Fark etmez, devam et. Tamam, orası tamam.
Hocam kullanılacak program modüllerini ne yapacağız?
F2. F2 şirketi kaydet, evet. Bir dakika, acele etme. Şimdi kullanılacak modülleri beraber seçelim. Stok, evet. Cari, evet. Fatura, evet. Muhasebeye hayır. Çek senet, evet.
Hocam durun.
İrsaliye, evet. İmalat, hayır.
Bir saniye hocam.
Bir daha baştan söyler misiniz?
Bir saniye.
İrsaliye evet, imalat hayır.
Stok, cari, fatura, çek senet, irsaliye, evet. Buradaki diğerlerine hayır. İkinci sütuna geçin.
Bunlara hayır.
Sadece işletmeye evet, ikinci sütunda. Demirbaşa evet. Siparişe evet, diğerlerine hayır deyin. İşletme, sipariş ve demirbaşa evet, diğerlerine hayır diyorsunuz.
Siparişi de
Üçüncü sütunda
Raporda.
sadece raporlara evet diyorsunuz, diğerlerine hayır.
Devlet kası da var ya.
Üçüncü sütunda sadece raporlara evet diyorsunuz, diğerlerine